Şöyle baktığımız zaman bu ortama, bu ortamdan bir şeyler görüyoruz. Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinin çok muhteşem sanatlarını görüyoruz. Nedir bu muhteşem sanatları? Önce kendimiz bedensel olarak çok muhteşem bir sanatız. Yani bedenimiz tepeden tırnağa Cenab-ı Hakk'ın muhteşem sanatıdır. Gözümüze baktığımız zaman aynada, kaşlarımıza baktığımız zaman, yüzümüze baktığımız zaman herhalde beğenmediğimiz tarafı yoktur. Kaşlarımızı, gözümüzü, yüzümüzü son derece beğeniyoruz. Hoşumuza gidiyor. Saçımızı tarıyoruz, sakalımızı tarıyoruz. Üstümüze başımıza bir şekilde düzen veriyoruz. Kendimizi beğeniyoruz. Bu bir gerçektir. Yani hoşumuza gidiyor. Bizim aynada suretimizin görülmesi baktığımız zaman hoşumuza gidiyor. Ne kadar güzelim diyoruz. Ne kadar yakışıklıyım diyoruz. Her insanı Cenab-ı Hak Teala Hazretleri farklı yaratmıştır. Hiçbir insan bir insana benzemiyor. Fetebârekallahu ahsanul hâlikin. Allah'ın şanı ne kadar yücedir. Bu güzelleri yaratan, güzeller güzeli Rabbul Alemin ne kadar güzeldir, ne kadar güzel yaratmıştır.